Hatay Samandağ'daki kontrollü yıkım kontrolden çıktı. Bina aniden yıkımı yapan iş makinesinin üzerine yıkıldı. Kepçe operatörü canını son anda yaptığı manevrayla kurtarmayı başardı.
Biri yıkım sırasında iş makinesinin üzerine devrildi, diğeri yan yattı. Hatay ve İzmir'de yürekler ağza geldi.
Bir gürültüyle sarsıldık ve direkt evime doğru indiğini gördüm.
Hatay Samandağ'da ağır hasarlı binanın kontrollü yıkımı sırasında korkulu anlar yaşandı. Kepçe operatörü canını son anda manevra yaparak kurtardı. İzmir, Karabağlar'da altı katlı lise binası depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle sekiz ay önce boşaltılmıştı. Yıkım esnasında çökme yaşandı. İki katı yan yattı.
doksan yaşında annemiz var. Kadın Alzheimer hastası, sokakta durmak istemiyor, evine girmek istiyor.
Çevredekiler kopan beton parçaları yüzünden büyük korku yaşadı. Hasarlı bina çevresinde güvenlik önlemleri artırılırken üç apartman tedbiren tahliye edildi. Bina sakinleri misafirhanelere yönlendirildi.
Ve engelli çocuğum var. İşten gelecek engelli ve nerede kalacağım ben?